Yıldızlardan ve astrolojiden söz ediyorduk. Şimdi hemen sevgili Emel Üçgül bağlandığında yıldızlardan söz etmeye devam edeceğiz. Yarın bir güneş tutulması var. Her neyi bırakmak istiyorsak bırakalım lütfen. Geride kalsın her şey. Bu arada sevgili çok hoş dilek çalışması var. O grupta olmak isteyenler de bana yazabilir. Evet, yıldızlardan bahsederken ben bir çay alıp hemen geliyorum.
Tamam.
Dinliyorum.
Allah Allah. Benim de görüntüm dondu sanki.
Merkür sağa çekil. Merkür sağa yanaş. Ah. İşte Merkür normal 2 gündür gerileyip duruyor. Ah ah. Evet, herkes hoş geldi. Ayça'cığım hoş geldin. Zeynep Hanım, Beyhan Hekim, Gülsen Hanım, Tarık Demircan, Fethiye, İlden Gül. Birinci bölümün bir bölümünü kaçıranlar varsa orada çok güzel bir meditasyon vardı. Onu daha sonra da yapanlara niyetlendik zaten. Hemen, evet, alıyorum hemen. Evet, bu internet meseleleri böyle.
Evet ama işte dedim ya, bu teknikler sağ olsunlar çok etkiliyorlar. Ben şimdi seansımızı biraz şöyle, özür dilerim saçlarım dağılmış da benim de böyle seans yaparken.
Evet.
Ben de özellikle uzandım. Şimdi seansta benim hissettiğim sol taraftaki uyuşmayla beraber bir de burnumun çatısında böyle bir şey hissettim. Bir şeyler dönüşüyor belli. Bugün çok şiddetli bir alerji geçirdim. Muhtemelen bugün ben alerjik bir bünyem vardır da alerjik rinitim. Bugün yaratacağımız değişimlerden dolayı olduğuna inanıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Çok bundan aynısı.
Yani öncesinde bütün sınıflar, bu da küçük bir sınıf sayılır. Ben şimdi bu seansı kapatmadan önce kısa bir konuşmadan bir enerji şeyi dönüşümü yaratacağım. Özellikle bu dişil enerji dönüşümünü yaratmayı seçiyorum olasılıklar seçimiyle.
Lütfen
Kolaylıkla olsun, artık erkek gibi kadını biraz bırakalım. Kadın gibi kadın olalım lütfen.
bırakalım.
Bırakalım. Bu para kazanmayacağımız anlamına gelmiyor.
Kabuldeyiz.
Evet.
Gözümüzü kapatacağız mı?
Ne isterseniz. Sadece bunu niyet ederek bu şeyi kapatmak istiyorum, enerji kısmını.
Hı hı. Niyet et.
Çünkü herkesin sol kolunda bir şey oldu, farkındaysınız.
Evet.
Ben de başlayan dönüşüm herkese sirayet etti. Bundan daha iyi nasıl olur? Dediğim gibi her ne kadar astrotipik kişilikten çıksak da, yani hani retrolara, metrolara, şunlara falan bakmasak da, yani ben çok klasik bir astroloji eğitimde almadım.
Aynen.
Bir şekilde etkiliyor yani, ne yalan söyleyelim.
Hı hı.
Yıldızların konumları, evet. Geri hep der ki, mesela günleri seçmek için kullanın. Bir sınıfın günü, işte bakın bir astrolog arkadaşınıza danışın. Sınıfın konusu ne? Mesela ben Lady diye bir kitap kulübü yaratmayı düşünüyorum. İngilizce olacak bu kulüp gerçi.
Hı hı.
İngilizce bilen arkadaşlarımız için olacak. Çünkü kitabın Türkçesi yok. Fakat izine alındığında tabii onu da düşünüyorum.
Hı hı.
Onu başlayacağı günü kesinlikle buna göre belirleyeceğim yani. Hani eril enerjilerin çok yoğun olduğu bir günde başlamayacağız mesela. Anlatabiliyor muyum?
Evet ama bu yakınlarda Mars galiba yine bir şeyler yapıyormuş.
O yüzden mesela
Dün konuştuk da Aysel Yıldız Bakan'la.
diyorum onu dişlerimin dibinde bugünlerde olmayacak zaten. Başlamamamın nedeni onu hissediyorum. Dediğim gibi çok astrolojiyle ilgisi olan birisi değilim ama Aksesçi arkadaşlarımızın çoğu ilgilendiği için ben de biraz bilgi sahibi oldum.
Evet.
Şimdi bize unutturulan kırılganlığımız, onurlandırılma isteğimiz, yakınlığın beş öğesi güven, şükran, bunları kuşanalım. Eğer bir ilişkimiz yoksa bir sonraki ilişkide bunu arayalım. Aşkı değil. Bu varsa zaten gerçek sevgi de var. Unutmayın. Yakınlığın beş öğesinin olmadığı hiçbir ilişkiye ben girmeyi seçmiyorum. Yanında kırılgan olamadığınız, yani siz kırılgan olamak ne demek biliyor musunuz? Söylediğiniz sözleri aleyhinizde delil olarak kullanıyorsa bu kişi.
Hı.
Bu kişiyle herhangi bir ilişkiniz olamaz. Güvenmiyorsanız. Mesela bir güven antrenmanı öğrendim bugün. Eşinizle ya da sevgilinizle ya da arkadaşınızla sırt sırta veriyorsunuz. Biz bunu çocukken kardeşlerimle yapardık. Sonra ayaklarınızı bileklerinizden karnınıza cenin pozisyonunda çekiyorsunuz ve sırt sırta bir süre kalıyorsunuz o enerji değişene kadar.
Hı hı. Hı.
Bu arka kapıları kapatmak için de çok iyi. Access'te hep söylenir ya.
O zaman oturarak mı yapmak gerekiyor, sırayla mı?
Hani kappa cinleri vardı, hatırlıyor musun?
Hı.
Sırt sırta vermiş iki arkadaş.
Biliyorum biliyorum. Evet evet evet. Aha.
Onun gibi yapmak gerekiyormuş. Eskiden biz onu yapardık çocukken.
Aa, denemek lazım.
Anlatabiliyor muyum?
Çok.
Deneyin.
Evet, omurgaya da faydalı bence.
Omurgaya da çok faydalıymış. Ondan sonra ve gerçekten ilişkileri yani güven, kırılganlık, onurlandırma.
Hı.
Yani bu bütün ilişkilerde geçerli ve gratitude dediğimiz şükran duygusunun olması lazım.
Evet.
Siz minnettar değilse bir insan yaptıklarınızdan dolayı devam etmiyor zaten. Geleceğin yaratımının en büyük kuralı minnettarlık. Anlatabiliyor muyum? Ben mesela benim bu programa çağırdığınız için minnettarım.
Evet.
Bu program ne yaratır?
Ay, minnettarım geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Çünkü herkes başka bir enerji, kendi enerjisiyle geliyor ve onun enerjisi ve benim enerjim ve izleyenlerin enerjisi, hatta sonradan geleceklerin enerjisi başka bir şey çıkarıyor ortaya.
Evet, ve evet, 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 evet.
Ya bu muhteşem. Ben çok sevdim bu konuk olayını.
Ben de muhteşem. Ben kesinlikle çok sevdim. İnanılmaz bir enerji. Teşekkür ediyorum size de.
Ben teşekkür ediyorum.
Tüm katılımcılarımıza da teşekkür ediyorum. Umarım yaratmak istediklerimizi alan hızında yaratırız.
Umarım.
Hı hı. İstediğimiz geleceği yaratırız.
Evet.
Ve bunun için neler mümkün? <laughs>
Abi kabul et.
Çok teşekkür ediyorum.
Alın. Alın.
İsterseniz burada bitirelim. Müsaadenizi istiyorum.
Olur, tamam. Bir kere çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Takip etmek isteyenler Emel Üçgül olarak takip edebilirler.
Evet.
Hala ulaşamadılarsa bana yazabilirler. Ben ulaşmanıza da vesile olabilirim.
Evet.
Ola ki bulamadıysanız.
Hı.
Soruyorlar tekrar görmemiz için neler mümkün? En yakın zamanda.
Tabii ben tekrar katılmayı seçiyorum. Başka bir şeyler yaparım.
Evet, yani tamamen size bırakıyorum.
Hı hı.
Çünkü yeni bu şehre gelip yoğun olan sizsiniz.
Tamam.
Onun için evet.
Aynen, aynen. O zaman kadar da bilgisayarımı yaptırmam için neler mümkün? Tabii böyle cep telefonlarıyla pek olmuyor. <laughs> Güzel bir çalışma odam oldu burada.
Yo, ben de cep telefonuyla yapıyorum. Şey lazım bir tane tripod, o kadar.
Evet. Tripod almam için neler mümkün o zaman.
O kadar.
Aynen öyle. <laughs> Ve şarjım tamamlanmış olacak.
Evet. İnternetten hemen geliyor. Bir günde geliyor internetten.
Kesinlikle. Yapacağım bu teknikler için. İkide bir yayını falan kesiyorlar ya. O çalışmaları yapıp şimdi spontan olsun diye hiçbir şey yapmadan katıldım.
Aha.
Hiçbir plan yapmadım ve çok umduğumun da çok ötesinde bir şey oldu. Zaten bir şey ummuyordum.
Çağla da geldi.
Biliyorsunuz.
<laughs> Selam Çağla.
Evet, İnşallah.
Uhu.
Sizi görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyorum tüm katılanlara, izleyenlere, gelenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. 23'te gerçekten ilginç bir konuğum var. Yani böyle içiniz hem ısınacak, hem aa bunlar da mı varmış diyeceksiniz bazılarınız. Ve orada birlikte olmayı seçenlerle birlikte olmayı seçiyoruz.
Evet, Çağlayan Yücel'e hoş geldiniz ve biz yavaş yavaş bay bay diyoruz. Yarınki meditasyonu umuyorum seçerseniz katılırsınız. 21.21 Recep Özer hocamla muhteşem, keyifli bir şey yapacağız. Çağla'cığım, bu arada seni de tekrar herkes istiyor. En kısa sürede birlikte olmak dileğiyle hepinize sevgilerimi, şükranlarımı yolluyorum. 23'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.